Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Yalancı ve Mumları dizisinin kadrosu şekillenmeye devam ediyor. Birsen Altuntaş'ın yaptığı habere göre diziye son olarak İsmail Demirci dahil oldu. Görüşülen isimler arasında da Elçin Sangu ile görüşüldüğü yazıyor. Şöyle bakacak olursak İsmail Demirci son olarak Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinde rol almıştı. Gerçekten büyük bir hayran kitlesine hitap ettiğini söyleyebiliriz o dizide. Şöyle bakacak olursak Yalancı ve Mumları dizisinde daha önce Feyyaz Duman, Ceren Moray, Şafak Pekdemir ve Burcu Gölgedar'ın da oynayacağı ortaya çıkmıştı. Kadroya da şimdi İsmail Demirci dahil oldu. Görüşülen isimler arasında da Elçin Sangu ismi geçiyor. Büyük ihtimalle anlaşacağını düşünüyorum yapımla. Zaten önceki videolarımdan bahsetmiştim. Önümüzdeki sezonda Met Yapım'la çalışacağı haberini görmüştüm. Yani dizide Met Yapım'ın önümüzdeki sezon tek dizisi olarak görünüyor yeni çıkan dizilerden. Büyük ihtimalle Elçin Sangu'yu da bu dizide göreceğiz. Dizinin konusu ise dört yakın arkadaşın ilişki hayatları üzerine, karmaşık ilişki hayatları üzerine genel olarak böyle özetlenebilir. İzlediğiniz için teşekkürler.